Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen sene bu tarlaya pancar ekmiştik. 7 dekar. Bazı notlarımız vardı. Ne kazandık, ne harcadık, ne kadar yattı onu söyleyecektik size. Öncelikle Temmuz ayından bu tarafa su veremedik tarlamıza. Su kalmadığı için su veremedik. Yani bir iki ya da üç su hakkımız daha vardı. Ama su bittiği için veremedik. Ben size yatırılan ücretlerden bahsedeyim. 15.714 lira bir pancardan bize para yatmış. Bu paranın içerisinde söküm parası, gübre parası falan da düştükten sonra bize kalan net miktarımız var. Tarlaya gübre, sulama, ot ilacı, çapa, üre, işte tekrar gübre. 3925 lira para harcamışız. 4000 lira dersek toplamda elimize 10.700 lira falan geçmiş. Nakit olarak 10.000 lira para geçmiş elimize. Çok şükür kötü değil. Bu yılda işte arpamızı ektik. Çok şükür çıktı arpamız. Ama suyla ilgili yine sıkıntımız var. Suyumuz da yeteri kadar geldiği zaman buradan da ne aldık, ne verdik, ne kadar çıkarttık, onların da bilgisini vereceğiz. Herkese hayırlı kazançlar olsun. Görüşmek üzere.